Selam arkadaşlar, bugün size çok şey anlatacağım, baştan söyleyeyim. Öncelikle balık çiftliklerinin karşısında çok güzel bir koya gittik. Buraya gidebilmek için 1,5 saat falan yol gittik biz. Çadırımızı kurduk, oltalarımızı attık ve her zamanki gibi beklemeye başladık. Bu gece burada kalmayı düşünüyoruz. Kısa bir süre sonra vuruş gelmeye başladı. Ve bakın biz ne tuttuk arkadaşlar. Evet, trakonya tuttuk. Zehirli olduğunu biliyoruz, merak etmeyin. Asla dokunmadık ona ve onu suya geri iade ettik. Daha sonra çeşitli yemler hazırladık. Her çeşidini denedik. Burada da eşimin dahi yani Kıbrıs'ı ne yaptığını görüyorsunuz. <laughs> Tabii bu sistem işe yaramayınca onu sudan almak için suya girmek zorunda kaldı. Takım orada kaldı yani. <laughs> Sonra gece vuruşlar devam etti. Ardından da şöyle bir balık geldi. Tabii biz bunu suya geri bıraktık. Burada kıvrıla kıvrıla gidiyor kırmızı balık denizde. Sonra gecenin ilerleyen saatlerinde bir de gopez aldık. Yani gopez olduğunu düşünüyorum. Gopez diyebiliyorum bu balığı. Yanlış biliyor olabilirim. Ertesi sabah başka bir şey alamayınca dönüş yoluna geçtik. Burada size kaldığımız koyu gösteriyorum. Ve hayat şaşırtır hep zaten. <laughs> Dönüş yolunda bir İzmir'in bir köyüne girdik. Beyler Köyü, buradan söylüyorum. Eğer yanlışlıkla girerseniz sakın bizim yaptığımız hatayı yapmayın. Köyün yolları o kadar garipti ki çıkamadık. <laughs> Köyün içine girdik ve asla çıkamadık. Traktör çağırmak zorunda kaldık. Arabamız zaten çok eşya doluydu. <laughs> Yani günü böyle sonlandırmak zorunda kaldık. Bir sonraki videoda görüşürüz.